Herkese merhaba. Galatasaray maç sonuyla karşınızda. Bu maçın uzun uzadıya konuşulacak tarafı yok. Benim X hesabımı takip eden, YouTube'u kanalımı takip eden kardeşlerim lütfen X'i varsa oradan baksın. Ama onlara olan saygımdan ötürü çok basit iki şey anlatıp maç değerlendirmemi sonlu, sonlandıracağım. Fenerbahçe'nin Rams Park'taki stoper üçlüsünü hatırlayın. Orta saha ikilisi veya üçlüsü aynıydı. Ama Rams Park'taki on birdeki stoper üçlüsü Okan Buruk'un tek oyun planını planı olan topu uzun vur, Barış Alper, Osimhen rakip stoperlerden önceliği alsın, topları indirsin, indiremese bile stoperleri rahatsız etsin, dönen topları orta sahalara alsın ve oyun devamlılığı dolayısıyla hücum devamlılığı sağlasın diye oyun planları var adamların. Ama sen ne yaptın? Rams Park'ta sıfır sıfır kaldığımız maçta. Stoperlerinin hiçbiri hava toplarında, araya atılan toplarda ne yerden ne hava havadan hamle önceliğini vermediği için, Okan Buruk'un da başka oyun planı olmadığı için orta sahalarında stoperlerin rakibine hamle önceliği vermediği, toplara ilk müdahale eden stoperler olduğu, stoperlerimiz olduğu için orta sahalarımızda kendine düşen görevleri yaptı. Galatasaray savunma tarafında hiçbir açık vermedi. Orada yapman gereken sadece Tadic ve Dzeko'dan birini oyundan alıp Maxi gibi arkaya sarkacak, Galatasaray'ın zaaflarını kullanacak bir adamı sahanın içine atmaktı. Fakat kupa maçında ne oldu? Sen hava toplarında zaafı olan Çağlar'la başladın. Haftalardır havadan yerden zafiyet yaşatmayan stoper üçlünü bozdun. Haftalardır otur, oturmuş olan savunmanı bozdun. Rams Park'ta yokları oynayan Barış Alper, Çağlar'ın hava topu zafiyetini işleyerek ilk yarıda golleri buldurdu. Zaten taraftarın düşmeye meyyalken bir de dediğim gibi Çağlar gibi hava topu zafiyetiyle meyyal kardeşimizi koyup savunma üçlüsünü bozunca Galatasaray'ın oyun tarzına uygun bir tane stoperi sahaya atınca Galatasaray'da hiçbir şey oynamadan istediği stoperi bulduğu için sürekli orayı maden gibi işledi. Emin olun sevgili takipçilerim, Çağlar sakat olsaydı ne oyun bu kadar, ne oyun kötü olurdu ne de skor böyle olurdu. Zaten Kadıköy'ün randımanı düşünce geriye kalan geriye kalan her şey daha kolay oluyor. Açık söyleyeyim. En, en sonra da hocamız maalesef geriye düştüğümüz her maçtaki gibi on biri iyice çorba ediyor. Basit değişikliklerle düzeltmek yerine. Mesela Maximin'i tam etkili olsun diye atıyor ama bir yandan Kostiç'le Oğuz'u da çıkarıp Maximin gibi oyuncu bek tarzı oynatıyor. O yüzden yaptığı değişiklik de boşa gidiyor mesela. Hocanın maç çevirirken sistemi çorba etmeden değişiklikler yaparak çevirmesi gerekiyordu. Yapması gereken değişiklik bu. Değişiklik belliydi. Çağlar'ı çıkarıp Mert'i alacaktı. İsmail'i çıkarıp, ay pardon, Amrabat'ı çıkarıp İsmail'i alıp ser, orta sahada hem sertlik koyacak hem dinamizmiyle dribling yapabilecek, Galatasaray'ın savunma arasına sızabilecek İsmail tarzı oyuncu alacaktı. Bir de adam geçmesiyle meyyal Maximin'i oyuna alarak ikinci yarıya başlaması gerekirken tamamen çorba değişikliklerle aslında Maxi gibi katkı verecek oyuncular da beklerini çıkararak oyun aldığı için, bek yaptığı için onlar da hiçbir şey yaramadı. Ama dediğim gibi aslında bu maçın temeli Çağlar değişikliğiyle Rams Park'taki yaptırmadığın şeyi Okan Buruk ve o öğrencilerine yaptırarak ilk yarıda skor dezavantajını da rakibe verip tribünleri de düşük modda maça başlatıp sonucu, sonuç olarak da mağlup olduk. Hakem kararlarına geleyim. Bu yabancı hakem işinin sürmemesi zaten bir aleyhte oldu. O işi de güzel kapattılar. Skriniar'ın duru penaltıyı net bir şekilde Fenerbahçe'nin kötü planla çıkması bu gerçeği değiştirmiyor. Fenerbahçe'de tribün baskısından etkilenmeyecek hakemleri maçlara veriyorlar de bizim insan maçlarımızda bu gerçekte değişmedi. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin puan kaybının temeli Talisca'ymış, En-Nesyri'ymiş, yok. Amrabat'mış değil. Sen oturmuş üçlü savunmanı havadan ve yerden zafiyet göstermemiş. Fenerbahçe yorumcular Fenerbahçe için savunmasıyla öne çıkıyor derken makine gibi işleyen savunma üçlüsünü bozar isen hava topu zafiyetiyle meyyal Çağlar'la maça başlarsan maçı kaybetmen de maalesef doğal oluyor. Rams Park'taki maça da Çağlar başladı. Ama beşinci onuncu dakikada sakatlandığı için onun yan etkilerini göremedik. Ama Çağlar sakatlanıp Mert girmeseydi Rams Park'ta o maçı da kuvvetle muhtemel kaybedecektik. Bu maçın teknik açıdan okunması gereken tek bir oyuncu var: Çağlar tercihi. Çağlar tercihi momentumu da verdi, maçı da verdirdi. Çok basit bir analiz olarak bulabilirsiniz. Saygı duyuyorum ama gerçek böyle. Talisca mevzusuna gelirsek adam senin farkı bindi bire indiren golünü attırmış. Ama onunla da alakalı bir şey söyleyeyim. En-Nesyri de Talisca da ancak Dzeko tarzı oyuncuyla oynar. Bu kadar basit. Ha, Dzeko'yu da hep, hepiniz biliyorsunuz ki Onuachu'yla değiştirme, değiştirilmesine bas bas bağırdım devre arasında.
Eğer Onuachu'yla Dzeko'nun değişimini yapsaydık bu maç da böyle olmayacaktı. Onu da belirteyim. Sevgiler, saygılar. Kısa bir analiz oldu, kusura bakmayın.